Abi. Abi. Abi.
Tamam sus.
Bulmak imkansızlıktır yamalı sevdalarda yanlış bahar.
Gel buraya, kaçma. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya.
Spike, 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 spike.
Yok.
And the only thing I know is to love what I'm doing.
Abi.
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
Helal be sana.
Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move.
Abi.
Efendim Melih sen misin lan?
Benim abi benim.
Oğlum bu isim isim ne lan? İsagi kim dedim ben son böyle bir bakayım diye kabul ettim ama.
Ee, <laughs> değiştirdim abi ismi.
Allah belanı vermesin.
Ne yapıyorsun abi? Bayağıdır görüşmüyoruz.
İyi. Sen ne yapıyorsun?
Ya böyle gidiyorum ben de.
Nereye gidiyorsun?
Öyle öyle takılıyorum işte. Sen ne yapıyorsun? Başlatayım mı?
Başlat.
Çok ısınık değilim ama istiyorsan D M açayım bir tane.
Benim de ilk maçım ya. Siktir et başlat, bir şey olmaz.
Tamam o zaman.
Spike alabilirim Spike seç. Alabilirim seç.
Abi bana klasik tükürsene.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Ver baba, ver baba.
Gel buraya, kaçma. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Hey, gel buraya. Gel buraya, kaçma. Bak öleceksin, öleceksin.
Spike, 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 spike.
Yok.
On.
B'de Jet var. Yeşil attı.
Dolduruyorum. Duman indi.
Ben Clove'u aşağı sordum.
Short var.
Clove buraya smoke atabilecek.
Kapıyı kapat. Heaven geldi.
Kitleme ki orada.
Hacemi.
Sage.
Spike yerinde.
Sage ölmesene, heal'ım lazım olsun.
Sayı.
Bir tane daha attım.
O da orada. Helal.
Çok güzel, elinize sağlık.
Nice, elinize sağlık.
Ne güçleri yetti ne akılları.
Abi.
Ya bak Phoenix.
Abi.
Gel biz oynayalım.
Abi
Burası.
Buraya geçti.
istiyorsanız
Buraya geçti. Şey verdi ama. Verdi ama.
Patlatıyorum.
Yok yok orada yok, kamera var ya. Gel bir iş al baba orbunu.
Sarsılacak.
Orbu al bir iş.
Hayır hayır.
Bir düşman kaldı.
Gelin girelim buraya.
Duman altı.
Spike A'da düştü.
Ya abi kafayı yiyeceğim ya.
Main de main de.
Main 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 main.
Gözlere dikkat. Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Daha vakit var.
Çekilin yolumdan. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Abi niye hepiniz döndünüz main'den girmediniz? Gözünüzü seveyim ya lan, ne saçma sapan oynuyorlar ya.
Mu Ben lurk'e gidiyorum.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Gözlere dikkat. Duman altı. Yukarı. Kuvvet işareti.
Short var.
Kapat kapıyı, gel içeri, kapat kapıyı. Çıkartmadan.
Spike yerinde.
Hiç peeklemeyin.
Tam zaman oynat. Ya. Neyse zaman oynatabildiğin kadar oynat, bir işi sakla.
Abi short'ta adam var.
Gökte ne var?
Çıkma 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 bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dibine.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what
Bir düşman kaldı.
Al diğer.
I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a
Tabanca.
Helal be sana.
fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens.
O Vandal'ı ben aldım.
Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till
Helal lan.
Smoke var.
I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
Aa dikkat.
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let
Ben main'i alıyorum abi.
Ya.
me in, let me in, yeah.
yüz kırk dokuz vurdum. yüz kırk dokuz.
Spike ortada.
A B
Helal. Ben aldım onu.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show.
Dur geliyorum ben.
Başlatayım mı abi? Abi. Abi. Abi.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Tamam sus.
Abi burada mısın? Abi. Abi burada mısın? Abi.
Başlatabilirsin.
Heh. Ben diyorum nereye gitti bu adam ya? Gayya taktım bu arada, haberin olsun.
Yanlış zaman, yanlış insan bulmak imkansızlıktır. Yamalı sevdalarda yanlış bahar, kış güneşi.
Karşılaşma bulundu.